Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Tekrardan bir Temu videosu. Artık bu son Temu videosu mu olur bilmiyorum. Alışverişe doyamadık. Bu sefer arkadaşımla gelen ortak paketimizi açacağız. Bir arkadaşımla ortak bir paket sipariş vermiştik. Tabii bu vergiden önceydi. Artık vergi biliyorsunuz ki %30'dan %60 oldu. Bir daha sipariş verir miyiz? Verirsek nasıl olur? Çok çok uygun fiyatlı olması gerekiyor ki şey olsun, sipariş verebilelim. Alt limit sınırı indi, düştü ama bu bir işe yaramıyor çünkü evet işe yarayabilir ama bilemedim, hani keşke vergi birazcık daha düşük olsaydı. Neyse. Bunları yakalayabildiğimize şükür. Bundan sonra Temu videosu gelir mi bilmiyorum. Ama gene de gelebilir çünkü çok güzel şeyler var. Uyguna yakaladığımızda alacağız. Ve Temu ile ilgili bilmeniz gereken her detayı anlattım videolarımda da. Ama yine de burada da siparişlerimi açarken birlikte sohbet ederek açalım ve anlatayım sizlere istiyorum. Hadi devam edelim. Bu arada bugün bir vlog da çekiyorum. Cumartesi vlogu. Evde temizlik falan. Bu temizliğin arasına bu videoyu ekleyebilirim. Birkaç tane ürünümü gösterebilirim ama Temu videosu bambaşka bir video. Çünkü gerçekten başka kesime hitap ettiği için alışveriş sevenlere. Onu ayrı bir olarak koyacağım. Bu videoda da birkaç ayrıntı geçeceğim arkadaşlar. Evet. Ya çok heyecanlanıyorum böyle alışveriş yaptıkça. Ama neler gelmiş. Evet. Bu arkadaşımın oğlunun merakla beklediği, gerçekten çok istediği, pazartesi kavuşacak buna. Köpük tabancası herhalde sanırım bu. Bundan ben vermedim herhalde. Keşke ben de verseymişim. Verdim mi acaba hatırlamıyorum. Ama çok da güzelmiş. Sağlam göndermişler. Bunun da bir şey <laughs> şöyle figürlerini kendiniz yapıştırıyorsunuz. Böyle de köpük çıkartıyor. Gayet güzel. Kapama aparatı da varmış ama neyse. Ben çok ellemeyeyim, <laughs> kurcalamayayım. Çünkü bu benim değil, bu arkadaşımın oğlusunun. Bunu böyle koyalım geri yerine.
Bakalım neler gelmiş başka. Aha. Bu benim. Evet, oğlum havuza girdiğinde bunu atıyoruz. Hatta bu aparatı nasıl kullanacağımızı da gösteririm. Havuzda böyle arkadaşımda görmüştüm. Hoşuma gitmişti. <laughs> Çok tatlı değil mi? Çok çok uygun fiyata aldım. Şöyle arkadan çeviriyorsunuz, havuza atıyorsunuz. En azından bebekler için falan. <laughs> Çok iyi ya. Videomuza renk kattı bence bu. <laughs> Çok beğendim. Tamam tamam. Hala dönüyor orada. Evet arkadaşlar. Benim oğlum için aldığım hayvan figürü. Ama bu hayvanlar çok küçükmüş. Beklentimi çok karşılamadı. Yine de oğlum beğenecektir. Bu figürler şöyle göstereyim. Aslan. Küçükmüş. Hani ben bunları birazcık daha büyük bekliyordum ama olsun. Eminim oğlum bunları çok çok beğenecek. Çok çok beğenecek. Zürafa, aslan, kaplan. Hani bütün figür, bütün hayvanlar var. Buna da bayıldım. Bu ne? Ha, bu da bizde olan şey atma. Ne atmadır? Göstereyim. Daha önceki videolarımı izleyenler bilir. Bunu arkadaşımın oğluşu için de aldık. Gerçekten içinde topları var. Kuruyorsunuz. Çok tatlı. Ben çok beğendim. Çocuklar için en azından ara ara aktivite yapılabilir bunlarla. Arkadaşımınkiyle kendiminkileri ayırayım. Bu da parmak basket. Böyle oğluşlarımıza güzel bir aktivite daha. Böyle uygun fiyatlı gördük mü yapıştırmayı sevdik. İyi ki de almışız. Yani bu yapıştırmak <laughs> kelimesini kim bana öğrettiyse teşekkür ediyorum. Yani istemsiz kullanıyorum artık. <laughs> Bir tane daha. Ya bunları iyi ki almışım diyorum ya. Gerçekten. Bu nereden açılıyor peki? Açamıyorum. Bulamıyorum. Buldum. Bunun da kuyruğu oynuyormuş.
Şöyle kendi oynasa daha iyiydi ama mavi, hala mavi. Rengi de çok güzeldi. Onu havuza atacağım, oynatacağım, duracağım Mustafa Uğur'u. Bu ne? Yani bunu anlayamadım ama anlarsam göstereceğim şimdilik. Muhtemelen o arkadaşımın, bu da arkadaşımın böyle puzzle almış oğluşuna. Güzel. Renkleri, üçgenleri tek tek dizmesi için. Üçgen de değil bu da. Söyleyemedim. Evet. Bu neymiş? Ömer hediyelere boğulmuş. Bu ne? <laughs> Böyle bir şey. Kurulunca nasıl oluyor? Muhtemelen şöyle bir şeyler oluyor. Güzelmiş. Bunu şimdi açamayacağım. Açarsam yapamam çünkü. O kadar. Bunu ben aldım. Şöyle. Ev işleriyle de uğraşmayı sevdiğim için. Aslında uğraşmayı seviyor muyum muallak da işe yarar mı? Buradan bu şekilde yaparsam gösteririm arkadaşlar. Çok çok uygun fiyata aldım çünkü. Bunu da koyalım. Bunu da oğluşum için aldım. Her şey görüyorsunuz. Her şey oğluşlar için. Pili var mı bilmiyorum. Bunları koyuyoruz. Hayvanları görecek burada. Burada yeri var ama pili yok sanırım. Buna pil takıp çalıştıracağız. Bunu herkes görmüştür zaten. Şöyle numaralar var. 1, 2, 3, 4, 5 diye yazıyor şu şekilde. Bunda hayvanlar var. Bunda arabalar var. Bunda hayvanlar var. Farklı farklı. Hepsi birbirinden farklı ve muhtemelen bunları buraya yerleştireceğiz ve çalışacak. Ama pil takacağız. Takınca göstereceğim size. Bu ne? Güzel poşetlenmiş bize. Artık güzel falan. Poşetlendiği kalmadı. Çok güzel açtım. Puzzle. Ömer puzzle çok seviyor diye Merve Ömer'e puzzle almış arkadaşım. Puzzle'ları hep böyle bir pakete koyayım, ayırayım. Evet arkadaşlar. Bunu ben aldım sanırsam. Bu benim oğluşum. Şöyle.
Bunu ben mat diye aldım. Yere sermek için. Şeklini göstermek için. Şeklini çok beğendim. Zaten linkini de koyarım. Çok çok uygun fiyata aldım. Hayvanlar falan var. Araba şeyi var. Şöyle görüyorsunuzdur. Bunu yere serdiğimde detaylı bir şekilde gösteririm zaten size. Bu ne? Bunu oğluşlarımızı tıraş ederken 2 tane aldık hatta. Şöyle açayım. Yere dökülmesin, üstüne dökülmesin diye. Ay. <laughs> Bunu kafasından geçireceğiz arkadaşlar. Şey gibi düşünün, hani vücuduna geldiğinde kendisini rahatsız etmesin diye. Bu şekilde. Böyle bir şey gördük, almak istedik. Bakalım kullanışlı olacak mı? Telefon. <laughs> Ya kendime aldığım en güzel, en tatlı şey bu. Merve ile birlikte aldık bunu ve gerçekten yani bunu bekliyordum. Bu siparişimde bunu bekliyordum. <laughs> Şimdi tepkimi gördünüz zaten. Telefon kılıfım da çünkü böylesine aldığım bir kılıftı. Açamadım. Ya şunun tatlılığına bak. Ya şunun tatlılığına bakar mısın şu rengin? Şaka mı? Şaka değil, şaka değil. Bu şaka değil. Daha bir de poşete sarıkmış. Yıpranmasın diye. Şunu çıkartıyoruz. Bir tane de kağıdı var. Şu şekilde. Çıkarsam mı? Çıkartmaya da kıyamadım. Neyse. Çıkarttık artık. Bu şekilde arkadaşlar. Ya çok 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 güzel. Ben kaç tane sipariş verdim bilmiyorum ama bunu herhalde çıkartmayacağım. Favorim o. Favorim bununla. <laughs> Bir daha yap bakayım. Evet. Evet. Bu da gelmiş. Bunu size göstereyim. Hem şarj edecek, hem gece lambası olarak kullanabileceksiniz. Hem Bluetooth olarak kullanabileceksiniz. Hem şarkı dinleyebileceksiniz. Ya böyle bir şey çıkartmışlar. Ve çok çok uyguna koymuşlar. Dedim ki niye almayayım? Bunu yapmışlar. Bana da almak düşer. Ve iyi ki almışım. Umarım bozuk falan çıkmaz. Ve umarım yanar yani. Bunu tabii takmak lazım. Bu şekilde geldi. Telefonu bu şekilde. Güç kaynağı burada. Yani daha ne olsun. Yani nasıl vergi yükselir? Hadi bu konudan bahsedelim birazcık siparişimi açarken. Vergi neden yükseldi? Onu söyler misiniz bana? Hani Çünkü herkes artık Temu'dan, özellikle Temu'dan öyle söyleyeyim. Arkadaşımın oluşunun arabası yüksek olsa bu ben aldım mı hatırlamıyorum. Almış da olabilirim. Gerçekten böyle. Araba. <laughs> Rengi çok ciciymiş. Arkadaşlar fiyat yükselse de alışveriş yapmaya devam edebiliriz aslında. Nasıl diyeceksiniz? Şimdi ben sizi bilgilendireyim. Birincisi bu fiyatlar, diyelim ki bu ürünü 10 TL'ye aldınız ve bu ürün yarın 5 TL'ye düştü. Siz 30 gün içerisinde o satıcıdan 5 TL'ye düştüğünü yakalarsanız her gün siparişinize girin o 30 gün içerisinde. Düştü mü? Hemen fiyat düzenlemesi zaten benim videolarımda gösterdim. Fiyat düzenlemesine gideceksiniz. Oradan o şekilde para iadesi yapacaksınız. Ben her gün her gün yapıyorum. Yani illaki bir satıcı yapmış oluyor ve illaki yakalıyorum. Oradan para iadesi alıyorum. Ve ben bu ürünleri gerçekten çok uyguna aldığım halde bir de hala hani satıcılar arada indirim yapıyorlar şöyle böyle derken siparişlerim çok çok uyguna geliyor. Bunu da göstereyim arkadaşlar. Yani belki de vergi de ödesek şey olacak, daha uyguna gelecek. O yüzden almaya devam edeceğiz. Şöyle simli bir koruyucu aldım. Telefon kamerasını korusun diye. Normalde bunu sorduğumda hem bulamıyordum benim telefona özel, hem de çok çok pahalıydı. Ama ben 5 TL'ye mi aldım? Çaktırmayın. Çok güzel, çok ucuza alışverişler yapıyorduk. Ama işte artık 5 TL'nin vergisini çok çok fazla ödeyeceğimiz için yani havuz aparatları alıp durmuşum sanki evimin havuzu varmış gibi. Ama bu kırılmış. Tırtılı kırılmış. Yani neyse, çok önemli bir şey değil ama gene de <laughs> çok güzelmiş şöyle. Aa, bu gidiyor. Durun şöyle göstereyim. <laughs> Gittiğini gösteremiyorum. Gitme, dur tırtıl. <laughs> Şöyle göstereyim. Gitsene. Şimdi de gitmiyor. <laughs> Böyle gidiyor. Siparişlerim de gidiyordu. Neyse. Böyle işte arkadaşlar. Böyle gidiyor. Yani yerde bunu düşünün. Böyle böyle gidecek. Kurup. Güzel. Bunu ben vermişim. Arkadaşım vermiş. Bilmiyorum. Sorarız. Teyit ederiz. Muhtemelen o da hatırlamayacak ama bundan iki tane aldığımıza göre birini ben vermişim. Birini arkadaşım vermiş. İyi ki de vermişiz vallahi. Gerçekten çok güzelmiş. Bu ne? Bakalım bakalım bu neymiş? Bu ne?
Bu arada böyle çanta bu ya. Çanta sipariş vermiştim. Plaj için falan hani. Oyuncak konulur şu şekilde. Hani ne diye düşünüyorum. Aslında baksana küçük kendi çantasına sığıyor, yer kaplamıyor. Üstelik büyüyor da. Ya çok iyi. Üstelik şurayı da kullanabiliyorsunuz. Küçük göz olarak. Çok uygun almıştım. Bir deneyim, deneme amaçlı aldım ama iyi ki almışım. Ya gerçekten bu Temu iyi ki hayatıma girmiş, iyi ki tanışmışım. Çünkü bu kadar uygun fiyata bulamazdım diye düşünüyorum. Bu ne? Ha bu şey. Bu havuz. Havuz dediğim de çok uyguna gelen bir havuz. Havuz da değil bu. Ben koyacağım linkini. Bunu anlatamayacağım, açamayacağıma da göre. Koyuyorum buraya. Tam da buraya linkini koyuyorum. Ne demek istediğimi anlarsınız. Mustafa Uğur'u aldım. Ya ben kendime böyle cici şeyler alınca o kadar mutlu olup o kadar güzel açıyorum ki. Tokanın güzelliğine bakar mısın? İyi ki almışım. Ya buluyorum. Ben buluyorum, siz hala abone olmuyorsunuz. Buluyorum, paylaşıyorum size. Videonun sonunda bunların linkini atacağım ya da bunun başına atarım ya da buraya atarım, bilmiyorum. Nereye koyabilirsem. Çok güzel ürünler. Gerçekten çok güzel ürünler. Bu arkadaşımın telefon kılıfı. Bu da çok güzelmiş. Onu da göstereyim size. Gerçekten bayıldım. Buna da bayıldım. Merve iyisin tabii. <laughs> Merve çok güzelmiş. Bunu ben mi aldım ya? Bu benim telefonum olmaz. <laughs> Kendi bir şey yapma şeklim. Bundan bir tane de ben alayım olmadı. Çok çok güzelmiş. Yani artık tabii yani vergiye göre uygun olursa alırız. Ama dediğim gibi hani burada 200 liraya aldığım bir ürünü orada 10 liraya alıyorsan ya da 20 liraya alıyorsan her türlü orası daha çok kurtarıyor zaten. Gözünüz korkmasın arkadaşlar. Ki bence Temu'da kodlar oluyor. Bu konuya da girdiğim iyi oldu. Dediğim gibi internet sitelerini falan takip etmek lazım. Önceden Instagram'da bloggerlar paylaşıyordu ama artık Instagram'da yokmuş herhalde. Kim paylaşacak <laughs> bilmiyorum. Ama bulacağız yani. Arkadaşımın kızı olacak. Cinsiyetini öğrendi ve <laughs> cimcime tokalara devam. Ya çok tatlı bu tokalar. Bu tokalardan birini alacağım. <laughs> Birini alacağım, takacağım.
Arkadaşlar bu ne? Bir sürü set. Bu ne? Ya şunun tatlılığına bak. Kız çocukları için. Şu tokalara bak, cimcime tokalar. Arkadaşımın kızı şimdiden çok süslü olacak arkadaşlar. Görüyorsunuz. Ya şuradaki şu tokaya var ya, bittim. Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama bayıldım ya. Birkaç tane yürüteceğim yani. Ben buradan söylüyorum Merve'ye. <laughs> Buradan hakkını helal et. <laughs> Yok tabii ki. Daha hala toka almış. Bak bak. Bak toka kutusuna bak. Cimcimenin. Cimcimenin toka kutusuna bak. Bak bak. Bak iyi ki almışsın var ya, bunu çok tatlı. Ya az kaldı. 5 aylık oldu arkadaşımla. Bunu birlikte aldık. Gerçekten bunu koyacağım şimdi buraya. Ne demek istediğimi çok iyi anlayacaksınız. Çok çok uyguna aldık ama buraya koyduğumda fiyat pahalı gibi görünürse aldanmayın. Yani bir hafta sonra alırsınız. Çünkü fiyat illaki düşüyor. Ya da alın, fiyat düzenlemesine zaten gidecektir ürün. Biz uyguna aldık bu ürünü. Bunu hem tutma hem de yağ süzme özelliği var. İkimiz de birlikte almıştık. LED mini ışık. Tam da ihtiyacım olan. <laughs> Işığa ihtiyacımız var arkadaşlar. Ama inşallah kırık değil değil mi bu? Çok çok uygun aldım. Bu ışıkları biliyorsunuz. Mustafa Uğur gelince bayılacak ya. Oluşuma bir sürü güzel şey aldım. Yani insan böyle evladını alınca o kadar seviniyor ki. Bakın ne aldım. Şöyle göstereyim ne olduğunu. Çok çok uygun aldım. Çok çok işe yarayacağını düşünüyorum. Çünkü hepimiz arıyoruz. Yani aramıyoruz. Ne gerek var demeyin. İyi ki almışım. Kurma işlemini bizde eşim yapar. O yüzden hiç kuramayacağım. Çünkü kurmalı takmalı bir şeyler var ama dur bakayım. Çok zor değilse takabilirim ama çok da pratik bir şey değil. Yani videoyu oyalamak ya da sıkmak istemiyorum. Siz anladınız şu şekilde. Ama beyaz mı almışım? Neyse artık. Arkadaşım şöyle puzzle'lar almış. Ben mi aldım bunu? Bence arkadaşım aldı. Ben böyle bir şey aldığımı hatırlamıyorum. Siparişlerimiz birbirine karıştı. Şöyle. Kiraz. Ahşap puzzle'lar.
Çıkıyor mu bu? Çıkıyordur herhalde. Böyle koyayım yerine. Bir tane daha telefon kılıfı. Ama bu telefon kılıfı şimdi arkadaşımınki iPhone. Benimki S24. Bu iPhone mu? Bu ne oldu bellisiz. iPhone 11, evet. Arkadaşımın bu. Bu da çok güzelmiş. Renge bakar mısınız? Tam bir tatil rengi değil mi? Merve tatilde bunu kullanmalısın. Buradan arkadaşıma. <laughs> Bu çok güzelmiş. Ama öteki de normal. Ötekinin kodu ne? Öteki niye şey değil? Böyle şeyleri yok da böyle. Anlamadım yani. Hangi telefon olduğu da yazmıyor ötekinin. Neyse. Hangimize olursa. Bu da arkadaşımınki. Biraz önce gösterdiğim. Merve telefon kılıflarına doyamamış gerçekten. Buradan. Ama gerçekten çok güzelmiş. Açmayalım. Şöyle gösterelim. Ya bunları bittim. Ben de alacağım ya. <laughs> Ben de bir tane aldım ama kendiminkini de beğendim. Bu da çok güzelmiş. İyi ki almışsın ya. Telefona renk katar bunlar. Canlılık verir resmen. Çok güzel. Ben de birkaç tane aldım diye hatırlıyordum ama yok. Bu arada bundan iki tane var. Muhtemelen Merve ile birlikte aldık ama bunun içeriğini tam olarak hatırlamıyorum. Ne olduğunu kestiremedim. Bu neymiş? Açalım. Ya bu da oğluşlara bir şey de belli. Ama ne olduğunu anlayamadım. Buradan açılıyorum. Çünkü içi bayağı dolu görünüyor. Bu ne böyle? Tam böyle şey oyuncak. Bunu ben mi aldım, Merve mi aldı bilmiyorum ama herhalde ben bilmediğime göre Merve içinde bir sürü var bundan. Güzelmiş ama. Farklı. Yani çocuklar böyle küçük oyuncaklarla oynamayı seviyorlar. Bu ne? Bu fırça da. Ne fırçası anlayamadım. Bu benim değil. <laughs> Bu da şey, biraz önce gösterdiğim size arkadaşlar. Birkaç tane aldım ben bilerek uygun fiyatlı diye. Arkadaşım da almıştı hatta bunlardan. Bu belki iPhone'unkidir. Bakayım ne yazıyor. Bu iPhone'unki. Güzel renk gelmiş bu arada. Gerçekten şunun arka kamerayı bile güzelleştirecek bir renk. Şöyle göstereyim. Aa, gösteremiyorum. Tersini tutuyormuşum. Şöyle. Bu ne? Bu. Bu ne? Bu ne? Bu çorap da. Çorabın teki nerede? Yanlışlıkla mı koymuşlar siparişimizi? Bir de bizim siparişlerimiz bu kadar değil. Evet tamam, ben bunu da verdim. Bu ne? Bu burun hızması. Bir de bu. Başka da bir şey yok. Şu anlık bu kadar arkadaşlar. Hani belki de başka kesimde gelecek siparişlerimiz vardır. Çünkü bu kadar. Bu zaten kilitli poşet. Gerçekten çok güzel. Koy erzaklarını, tarihini yaz. Git. Ben de almıştım. Hatırlarsınız. Çok işe yarıyor. Çok güzel bu poşetler. En son olarak da hızmayı göstereyim size arkadaşlar. Hızmayı da <laughs> çok çok uygun aldım. O yüzden arada takarım dedim. Böyle şeyleri seviyorum biliyorsunuz. Şu şekilde. Fena olmadı sanki. Yapıştırmaktan iyi. En azından. Ya bence çok güzel oldu. Bu arada bunu da Temu'dan almıştım. Beni izleyenler bilir, takip edenler bilir. <laughs> Saçlarım mükemmel ya. Boş ver, buna odaklanın. Bu taç benim favorim ya. Maviyi de seviyorum, bunu da seviyorum. Gerçekten iyi ki almışım. Birkaç tane stoklasa mıydık acaba? Çok çok beğendim. Ama ben hızmayı da çok beğendim. Bence çok başarılı. Telefon kılıfımı çok beğendim. Tokamı çok beğendim. Siparişlerim böyle arkadaşlar. Ama sanki eksik siparişlerimiz var gibi. Bunu teyit edebildiğimde size de paylaşırım tabii ki. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bunu da kısa bir video şeklinde vlog'a da ekleyeceğim. Ayrı bir video şeklinde de gelecek. Hoşçakalın arkadaşlar.